Burada 4 antrenör görev yapıyoruz. Aynı zamanda polis memuru bunlar, yani polis memuruyuz dördümüz de. Günlük antrenmanlarımız var, acemi seansımız var, müsabık gruplarımız var. Her gün yaptığımız iş bu. 14 tane salonumuz var. O okullarda da aynı şekilde. Bura merkez salonumuz. Hem merkez salonda hem diğer okullarda antrenman yaptırıyoruz. Çocuklar geldiği zaman ilk başta bir çekinceleri olabiliyor. Özellikle hani emniyetin yeri, polis, polis abi, polis kızar mı acaba, polis amca diye aileler de korkutuyorlar yanlış olarak. Fakat yaklaşımımızı görünce, buradaki sıcak ortamı görünce çocuklar daha özgüvenli bir şekilde burada sosyalleşiyorlar. Verdiğimiz eğitimler sadece vakit geçirmeye yönelik değil, profesyonel, ciddi, kurumsal eğitimler veriyoruz. Çocuklar bu eğitimleri aldıkça şampiyonalara götürüyoruz. Her branşta, her kategoride daha doğrusu her kategoride müsabakalara katılım sağlıyoruz. Ve amacımız sporcuları hem sokaklardan uzak tutmak, kötü alışkanlıklardan, bir takım yanlış oluşumlardan uzak tutmak ama aynı zamanda onlara madalya kazandırmak, onlara bir kariyer kazandırabilmek için uğraşıyoruz.
Beraber spor yapıyoruz. Onlara bildiğimiz kadarıyla tekvando sporunu aktarmaya çalışıyoruz. Bunun dışında spor dışında sportif aktiviteler yapıyoruz. Dışarıda sosyal aktiviteler yapıyoruz. Sadece hani sporla alakalı bir proje değil bu. Çocukları sokaktan uzak tutuyoruz ama tabii soyutlaştırmadan bunu. Tekrar sosyal olarak da kültürel olarak da faaliyetlerimiz oluyor.
Ya bizim için bir gurur kaynağı. Yani bizim tek bir amacımız var bu proje olarak da. Kendimiz zaten özverili olarak bu projede çalışıyoruz. Bir tane çocuğu bile kötü insanların kötü alışkanlıklarından uzak tutabilirsek bizim için en büyük mutluluk bu diyoruz. Başka bir şeyimiz yok bizim, beklentimiz de yok.
Daha önce elde ettiğimiz başarılar gibi bundan sonra da çok büyük başarılar elde edeceğiz. Dışarıda aktif olan çalışan polis memurlarımız gibi biz de çocuklarımızı burada dışarıdaki kötülüklerden, sokaklardaki kirliliklerden bu şekilde kurtarmayı hedefliyoruz.
Emniyet Spor Kulübü'ne geldiğim için çok mutluyum.
Çok güzelliğinden öte de güven verici bir duygu. Hem dışarıda olsun hem burada olsun tamamen bize güven kazandırıyorlar. Hocalarımla çoğu zaman görevdeyken de görüşüyoruz çoğu zaman. Maçlarda olsun vesaire bize yardım da ediyorlar yani.